Ne yapalım bugün? Ne yapalım? Yok yok, oyna. Tamam da. Evet, olabilir olabilir. Jacky ile bir oyun hazırlayalım. Tamam, o zaman hemen girelim. Abonelerle, arkadaşlarla oynayan daha iyi değil mi? Tamam, o zaman arkadaşlarla oynuyoruz. Dur bakalım kimler var. Evet, şunları kaldıralım <laughs> rahatsız etme diye. O yüzden çok sinir oluyorlar. Çok sinir o. Tabii tabii, kesinlikle. Bakalım kim bizi ekleyecek arkadaş olarak Jacky ile beraber çift hesaplaşmaya gireceğiz. Bakalım kim olacak? Başladı mı? Oo, niye söylemedin? O zaman hemen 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 hemen. Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Karşınızdayız. Evet, kamera arkası <laughs> konuşmalarımızı duydunuz. Evet, Jacky aldık. Jacky gerçekten güzel arkadaşlar. Vurduğu zaman <laughs> dağıtıyor ortalığı. Yeri dağıtıyor ya. Oh, wow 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 of. Harita da çok ilginç arkadaşlar. Harita çok ilginç. Neden? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Dynamike, hadi bakalım. Oo, o onu aldı. Evet, tabii o da kaçıyor. Neden? Çünkü onun da gücü düştü. Biz hemen alalım. Hazıra konalım. Dit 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 dit. Of, süpersin Dynamike. Evet, şu an 4 takım kaldı. 4 takımla bakalım neler başarabileceğiz. Neler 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 neler. Bunu aldık. Jacky güzel. Jacky Jacky Jacky. Vay, orada biri var. Süper, onu da aldık. Evet, onu da aldık. Bir tane daha vursam var ya, alacaksın. Gitti, ikinci gelse. Onu da aldık. Harikayız, süper. Jacky güzel arkadaşlar. Jacky'yi daha önceden takdir ediyorduk. Tebrik ediyorduk. Bravo diyorduk. Uzaktan süpersin. Evet, hadi bakalım biraz gücümüz gelsin. Süper. Yalnız kaldı. Süper, çok güzel. Gerçekten Jacky'nin gücü de yüksek arkadaşlar. Bravo Jacky. Bravo. Evet arkadaşlar, şimdi Jacky ile sıcak bölgeye oynayacağız. Bu ne? Bu ne? Aa, sıcak bölge değişmiş arkadaşlar. Vay. Vay, rampalara bak, rampalara. Oo. Gördünüz mü arkadaşlar?
Mükemmel. Haydi bakalım. Haydi sıcak bölgeyi teslim alalım. Süpersiniz arkadaşlar. Şu anda %29. Çok güzel. Gelen var mı? Hadi bakalım kim geliyor? Şu anda 48 olduk. 48 olduk. Güzel. Haydi. Onu da aldık. Evet, El Primo'yu da alırız. El Primo'yu alırız. Tamam. Yakaladık, aldık. %79, %80, 80, 80. Gidemiyoruz değil mi daha? Aa, birimiz o tarafa mı geçmemiz lazım? Evet. %85'e çıktık. Diğer tarafı da alacağız. Haydi bakalım. %91. Evet, yapabiliriz. Süper. Güzel arkadaşlar. Maç bitti. Güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi tekrar çifte hesaplaşmaya girdik. Bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğiz. Haydi bakalım. Şunu da alalım. Şunu da, şunu da, şunu da. Haydi, haydi. Bazen şey tutmuyor. Şarj geç doluyor ya. Niye? Geç doluyor şarj. Geç, geç. Bak takım arkadaşım ne güzel ne topluyor. Ha, geliyorum, tamam geldim. Takip edin beni diyor. Takip et beni. Evet, Jacky oynuyoruz arkadaşlar. Jacky, Jacky. Hadi bakalım. Jacky güzel bir böyle darbe vuruyor yere. Harika. Harika. Harika değil. Güzel işte ya. Ne harikası. Evet. Of of. Süper. Onu da aldık. Destek geldi ben. Ben destek verince. Evet, onu da aldık. Süper. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. <laughs> Evet. Güzel. Onu da aldık. Süper ya. Bir vuruşta, hatta iki vuruşta. İki vuruşta temiz, tertemiz. <laughs> O da riski aldı. Çok büyük bir risk. Haydi, haydi. Süper, süper, güzel. Arkadaşlar mükemmel değil mi Jacky? Jacky mükemmel. Berrak'la oynadık. Güzel bir oyun sergiledik. Bir kez daha oynayalım mı? Bir elde oynayalım Jacky ile. Evet, kötü başladık arkadaşlar ya. Peşimize Emz takıldı. Emz'i almamız lazım. O var ya Emz.
Bir nefeste nefesimizi tüketiyor. Bir fısta. Evet. Fıs fıs. Fıs fıs İsmail mi diyelim? Ne diyelim? Fıs fıs. Oo, takım arkadaşı da gitti. İşler bize kaldı ya. Evet, uzak dur diyor. Biz de uzak duruyoruz. Ne yapalım? Evet ama aldık değil mi en sonunda? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Yapmayacaktın ya. Of. O atlan var ya, mermi ne biçim sekiyor öyle ya. Zıplıyor zıplıyor. Zıpla zıpla. Zıpla da zıpla. Evet, hesaplaşmaya düştük arkadaşlar. Güzel bir davranış, güzel bir durum. Bakalım karşımızdaki takımda kim var, kim var? Oo, ben ne yapıyordum ya kendi kendime? Gitti gitti. İkinci olduk bu sefer. Az önce güzeldi ya, birinci olmak iyiydi. Lazali diyor ya, Lazali. <laughs> Lazali bizim Lazali. <laughs> Süper. Evet arkadaşlar, şimdi Tanking Tong'la güzel bir oyun sergileyeceğiz. Bakalım nasıl bir oyun ortaya çıkacak. Hemen şöyle önce gücümüzü yükseltelim. Tanking Kong bu işi biliyor. Haydi bakalım. Evet, haydi bakalım. Olsun olsun. Sağlık olsun. Gitti gitti gitti. Evet, çok dikkatli olmamız lazım. Şu anda 4 tane takım hala duruyor ya. Nasıl bir şey ya? 4 takım duruyor. 4 takım duruyor. 4 takım duruyor. Wow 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 wow. Kaçalım kaçalım. O kimdi ya öyle? Cin miydi o öyle? Cin. Bir cinlik yaptı ama. Evet, cin çok çok acayip bir şey ya. Şeylerin arkasından da mı atıyor? Ne yapıyor? Dırıdırın, dırıdırıdın. Evet. Bak bak bak, aradan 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 aradan. Evet, cine bak, cine. Cine cin. Cin o kim ya? O hangi karakter? O uyuyan karakter hangisi? <laughs> Uyuyan güzel. Çıkaramadım valla. Evet. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Of be. Tanking Kong kaç. Tanking Kong kaç.
Evet arkadaşlar, son bir el oynayacağız ve videomuzu sonlandıracağız. Bakalım Jacky'ye ne kadar puan vereceğiz veya Jacky anladık. Oo, Sarji süper. Sarji'ye karşıyız. Sarji, Forge mi neydi bunun ismi ya? Sorji, Sorji, Sörji. Neyse işte acayip bir oyuncu. Evet, hadi bakalım. Burada iyi bir oyun sergilememiz lazım. İyi bir oyun sergilememiz lazım. Şu an 4 takım kaldı. Süper. Evet. Of, atışa bak. Of, atışa bak. Atışa bak. Şu Sorji'yi almamız lazım. Sorji. Sorji, Sorji. Of. Sorji, Sorji. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da böyle oldu.
Time to go to work.
Evet arkadaşlar, mega kutumuz, büyük kutumuz gelmiş. Hemen büyük kutuyu açalım ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Kuş çıkacak, civciv çıkacak. Evet arkadaşlar, önceki sezondan büyük bir kutu açıyoruz. Bir de elmasımızı aldık mı? Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı unutmuyorsunuz. Yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Yorum yazdığınız zaman sürprizlerle karşılaşıyorsunuz. Mutlaka yorum yazın arkadaşlar. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.